Merhabalar, Okuyorum'a hoş geldiniz. İsminden de tahmin edebileceğiniz gibi OkuYORUM'da okuduğumuz kitapları yorumlayacağız. Yani kitap konuşacağız, kitapları konuşacağız gene. EğitimDem'de 3 tür kitap video serisi var. Kitapları konuştuğumuz videolar var. Bunların ilki işte yeni kitaplar serisi. Hemen zaten EğitimDem'i açtığım andan itibaren planladığım ve Temmuz'un başında da hayata geçirdiğim, pek de aksatmadım galiba bu zamana kadar. Hep her hafta yayınladığım kitaplar. Genellikle Perşembe günü videolar. Perşembe günü planlıyorum ama zaman zaman Cuma'ya sarkıyor. Çünkü yani dediğim gibi bütün videolarda bunu yapıyorum, titizleniyorum. Biraz da fazla titizleniyorum. Diğer kanalları gördüğüm zaman, özellikle kitap kanallarını gördüğüm zaman, ama yapamıyorum. Çünkü insanların zamanını alıyorsanız bu konuda samimiyetinizi belirttiğiniz gibi o konuda titizlenmeniz gerekir ki ortaya iyi bir ürün çıksın, iyi bir içerik çıksın. OkuYORUM videolarda da öyle. Dediğim gibi Aralık sonlarında falan Okuyorum'dan bahsetmiştim. Fakat ancak Şubat ayında, Şubat'ın 15'inde yayınlamaya başlayabildim. Tabii ki bu süre zarfında birçok kitabı okuyup tamamladım. Belli bir sıra dahilinde o kitaba odaklanabileceğimiz, o kitabı konuşabileceğimiz OkuYORUM videolarını yapacağım, yapmayı planlıyorum. Bu videoda Mahfi Hoca'nın, Mahfi Eğilmez'in Inferis kitabını konuşacağız. Inferis, öncelikle tabii ki kelime kökenini, kelimenin anlamını söyleyeyim. Latince'de cehennem demek arkadaşlar. Zaten kitabın şeyinde de ana karakter cinayete kurban giden kişinin zaman zaman Latince kelimelerle defterine not aldığını öğreniyoruz. Inferis bunlardan birisi. Zaten kitaptan hatta tekrar onu size okumak istiyorum. Gözlüğümü çıkararak. İşte Liberate tuteme ex inferis yazmış mesela şeyde, notlarından bir tanesinde. Türkçesi de kendini cehennemden kurtar demekmiş. Kitabın adı oradan geliyor anlamı. Inferis bir polisiye kurgu roman. Kara kitap diye de çeviriyorlar ama yani ben polisiye tadı aldım. Zaten polisiyenin özelliklerini, polisiye romanın özelliklerini taşıyor. Bir yerde okumuştum. Kara kitap mı yazıyordu, kara komedi mi yazıyordu ama yani insan öldürülüyor bunda. Yani kara komedinin özelliklerine ben emin değilim ama niye öyle dediler? Çok da üzerinde durmadım.
Inferis'e bahsetmeden evvel biraz Mahfi Hoca'dan bahsetmek istiyorum. Mahfi Hoca çok üretken, çok yönlü bir akademisyen. Şu anda Altınbaş Üniversitesi'nde öğretim görevlisi, doktor öğretim görevlisi. Asıl branşı iktisat, ekonomi. Bütün kitapları bu kitaba varıncaya kadar aslında bu kitapta da ekonominin izleri var ama diğer 20 kitabı ekonomi üzerine. Bu 21. kitabı Mahfi Hoca'nın. Yetmiyor. Kendisi televizyon programlarında, efendim YouTube kanallarında şeyler çıkıyor, yayınlara çıkıyor. Bu anlamdaki görüşlerini sunuyor. Efendim başta Ekşi Sözlük olmak üzere sosyal medyada da var. Sizin sorularınızı mümkün mertebe cevaplıyor. Özellikle eğer blog sitesi var, mahfiegilmez.com. Oraya girdiğiniz zaman bu konudaki görüşleri paylaşabileceğiniz birisi, çok yönlü birisi. Maliye kökenli, kamuda uzunca bir süre çalışmış ve hazine müsteşarlığına kadar yükselmiş birisi. Kamuya hizmet ettikten sonra 1997'nin Eylül'ünde de üniversiteye geçiyor. Gazetelerde çalıştı, köşe yazıları yazdı. Ben Mahfi Hoca'yı Radikal gazetesinden tanıyorum. O zamanki köşe yazılarını falan da okuyordum. Daha sonra tabii ki kitaplara geçtik. Mahfi Eğilmez'in bende 3 tane kitabı var Inferis'le beraber. Diğer iki kitabı ekonomi üzerine. Ağırlık olarak güncel ekonomi üzerine de duruyor. Kendi branşına, yani bu konuda başta akademisyenler olmak üzere branşı ekonomi olan kişilere faydalı olma amacıyla ekonomi öğrencileri, üniversitede ekonomi eğitimi almış olan öğrencilere faydalı olsun diye de hazırladığı kitaplar var. Yani diğer iki kitap hangisi olur derseniz ben tarih sürecinde Türkiye ekonomisi, efendim kolay ekonomi var, o da çok güzel. Okunabilecek bir şey. Branşınızın ekonomi olması gerekmiyor. Kolay akıyor kitap. Keza gene tarih sürecinde Dünya Ekonomisi kitabı da bu şekilde hazırlanmış bir kitap. Ama Inferis bu branşların dışında. Inferis bir polisiye kurgu kitabı. Burada taraflar var tabii ki. Alışılmışın dışında tabii ki bir Inferis polisiye kurgu kitabı. Yani cinayeti dört ayrı açıdan inceleme fırsatı oluyorsunuz. Dört ana karakter var. Dört ana karakterin etrafında dönüyor olaylar. Tahmin edebileceğiniz gibi bir kişi öldürülüyor ve bu dört ana karakter cinayetin çözülmesi için yola çıkıyorlar. İşte bir maliye müfettişi var. Murat T'ydi galiba. Buradaki karakterlerin soy isimleri verilmemiş. Kurumların olası bir kurum zaten hayal ürünü.
Baş harfleri verilmiş. Yani yanlış anlaşılmalara neden, spekülasyonlara neden olmaması adına. İşte bir maliye müfettişi var. Az önce söylediğim gibi bir komiser var. Polis komiseri var. Efendim savcı var. Bir de gazeteci var. Bir cinayeti, bir iş adamı öldürülüyor. O cinayeti çözmeye çalışıyorlar. Tabii ki çözüyorlar. Tabii ki. Daha fazlası spoiler olur. Okuyun. Gerçekten kitap akıyor. Bir polisiyede beklentileri neyse bir kişinin, polisiye seviyorsanız özellikle beklentilerinizi karşılayabilecek bir kitap. Buraya girdiğimiz zaman tabii ki bir polisiye kurgu içerisinde biz tabii ki Mahfi Hoca şey yapmış, bir projektör tutmuş ülkemize. Burada olan bitenleri anlayabilme, hatta güncele biraz projeksiyon tutmuş. İşte biz bu kitabı okurken işte siyasal çürümüşlüğü görüyoruz. İşte bunun bürokrasideki yansımalarını görüyoruz. Yozlaşmış siyasetçileri görüyoruz. Bunların kendi hesaplarını, çıkarlarını görüyoruz. İşte bunlara göz yuman, korkan işte bürokratları görüyoruz. Alet olan kişileri görüyoruz. Bunlara alet olan kişileri görüyoruz. Tabii ki bütün bu hengamenin içerisinde de cinayeti bütün samimiyetiyle çözmek isteyen, işini doğru yapmaya çalışan idealist insanlar var. İşte burada bir maliye müfettişi var, işte keza savcı var, gazeteci olsun, komiser olsun, hepsi canla başla çalışıyorlar, idealist insanlar ve cinayeti kendi çalışma alanı, kendi uzmanlığı doğrultusunda çözmeye çalışıyorlar. Başarıyorlar da ama tabii ki başarı aşamasında engellerle karşılaşıyorlar. Bu tabii ki kamu sektöründe çalışan kişilerin pek yabancısı olmayan şeylerdir. Zülfiyar'a dokunduğunuz zaman bir şekilde engellenirsiniz. Yani bu tür durumdayken de insanlarda gönül kırıklıkları oluşuyor, hayal kırıklıkları oluşuyor. Belli ideallerle giriyorsunuz. Kamu için söylüyorum tabii ki öncelikle. Özel sektörde öyle değildir. Ceketiniz asılıdır. Ceketinizi alır ve gidersiniz. A şirketinde bulamadığınızı belki de B şirketinde bulursunuz ama kamu sektöründe bu biraz da öyle olmuyor. Bir noktaya geldikten sonra emekliliğiniz geldiyse emekliliğinizi düşünüyorsunuz. Bu tarz gönül kırıklıkları yaşadığınız zaman işi bütün iyi niyetiyle yürütürken önünüzde engeller çıkıyor. Bu bütün kamu sektöründe olabiliyor ne yazık ki. İşler sizin istediğiniz gibi dönmüyor. Başka hesaplar, başka çıkarlar gidiyor. Inferis'te bunları görebiliyoruz işte. Yani burada Kitabın sonlarına doğru efendim başta hem komiser ondan cinayet alınıyor. Savcı bir şekilde pasifize ediliyor. Aynı şekilde maliye müfettişi de öyle. Sonra onların beklentisi gibi olmuyor ama işin heyecanı, işin şeyi kaçıyor, sıcaklığı kaçıyor. Bunu görebiliyorsunuz. Buna ilişkin gönül kırıklıklarını da görebiliyorsunuz bu kitapta. Tabii ki temel çerçevede nedir? Bir cinayetin çözülmesi ve katilin ortaya çıkarılmasıdır. İşte burada <coughs> bir iş adamı var dediğim gibi. Bir vakıf var. Vakıfla efendim iş adamı arasındaki ilişkiler, vakıf başkanıyla siyasiler arasındaki ilişkileri, girifti görebiliyoruz. Gerçekten heyecan verici bir kitap. Akıyor da. Bu anlamda ben kitabı beğendim. Mahfi Hoca'nın ilk polisiye denemesi. Bakalım bundan sonra da bir kitap yazacak mı, polisiye yazmaya devam edecek mi bilemiyorum. Dediğim gibi gerçekten çok yönlü birisi. Hiç boş durmuyor. Yaşı itibariyle de benden büyük en azından. Hiç boş durmuyor. Böyle insanları gerçekten nasıl desteklenir, nasıl şey olur bilmiyorum. Çünkü bu kişilerin parayla pulla işleri olmuyor. Biz ancak işte kitaplarını alarak, onların hazırladıkları içeriklerden faydalanarak herhalde faydalı olabiliriz diye düşünüyorum. Bu anlamda ben Inferis'i tavsiye edebilirim. Benim beklentilerimi karşıladı. Sevdim de. İnşallah başka kitap, bu tarz kitaplar yazar, çok yönlü kitaplar yazar. Benim ufkumu açtı her yönüyle. İşte en azından kamu sektöründe ve maliye boyutunda işleyişi, prosedürü çok fazla bilmiyorum. Burada bunu görüyoruz. İşte üstadların birbirleriyle olan ilişkileri, üstadların işte maliye bürokratlarıyla olan ilişkilerine falan fikir sahibi de oluyorsunuz. İnceden inceden onlara da girmiş Mahfi Hoca. Bu yönüyle güzel, çok yönlü bir kitap. Tavsiye ederim. Evet, benim Inferis için ipucu vermeden söyleyebileceklerim bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.